Bir önceki videoda kripto para üzerinden nasıl pasif gelir kazanabileceğinizi anlatmıştım. Şimdi bunu nasıl yapabileceğinizi tek tek uygulamalar üzerinde göstereceğim. Hadi gelin başlayalım şimdi. Burada yine gördüğünüz gibi faiz oranları var çeşitli e, DeFi ürünlerinin. E, ben burada iki tane aslında e, site seçtim kendime. Biri e, Maker D A O'nun Oasis isimli e, bir uygulaması var. Oradan D A I, yani dolar endeksli bir e, stabil kripto para diyebiliriz. Onu m, kredi olarak çekeceğiz. Daha doğrusu e, Ethereum teminat bırakıp e, onun kaldıraçı olarak da D A I'yi alacağız. Fulcrum üzerinden de paramızı faize yatıracağız. Ben aslında deneme yapmak için Fulcrum üzerinde faize yatırdım biraz Ethereum ve D A I'yi ve e, aynı zamanda Oasis üzerinden değil ancak Compound'dan da e, belli bir Ethereum yatırarak e, D A I kredi çektim diyebilirim. Şimdi onlar ne kadar faiz getirmiş onlara bakalım. E, yaklaşık iki gündür e, faizdeler ikisi de. Gördüğünüz gibi şimdi Fulcrum sitesine girdim. E, şimdi burada nasıl yapıldığından çok e, ne kadarlık bir faiz elde ettiğime bakacağım. Bu bu arada Ethereum e, ben bastığımda yüzde yirmi dörttü faizi. Şu an yüzde on sekiz olmuş. Bu arada bu faizler yıllık oranda. Dolayısıyla yani Ethereum'un yüzde yirmi dörtlük, yüzde on sekizlik faiz oranları bence inanılmaz iyi. Ee, ama tabii unutmayın ki bunun riski sadece sizin e, elinizde ve yani bu kararı sadece siz verebilirsiniz. Yani asla bunlarda yatırım tavsiyesi değil. Bunu da hatırlatmak isterim. E, D A I'yi de gördüğünüz gibi yıllık yüzde on bir faizle e, faize yatırmışız. Ve işte yaklaşık bu kadarlık bir karımız var. Ethereum'da da bu kadarlık bir sıfır nokta sıfır sıfır yirmi beşlik bir karımız. E, D A I'de de sıfır nokta sıfır sıfır pardon sıfır nokta sıfır kırk dörtlük bir karımız var. Peki Compound'da e, ne kadara çevirdik aslında bunu? Ben yaklaşık e, sıfır nokta yirmilik bir Ethereum e, yatırdım. Bu yatırdığım anda kırk dolara denk gelmiyordu. Daha fazlaydı. E, şu an inanılmaz bir düşüş olduğu için kripto paralarda dünya borsalarıyla beraber, finansal piyasalarla beraber, hatta petrolle beraber diyelim. Petrol de inanılmaz düşüyor. E, ve kripto paralara da yansıdı bu dolayısıyla. O yüzden kırk dolara düştü. Şu an sıfır nokta yirmilik Ether'in fiyatı. E, ve işte yirmi dokuz dolarlık bir D A I e, borrow ettim. Bu da yaklaşık yüzde sekiz nokta kırk sekizlik faize denk geliyordu. E, aslında şöyle ki, yani ben burada yüzde sekiz nokta kırk sekizlik bir e, para ödemem lazım. Yani yüz dolar aldığımda mesela diyelim ki yılda yüz sekiz dolar ödemem lazım. Fulcrum'da da benim işte yüzde on birlik bir faizim var. İşte yüz on bir dolar kazanıyorum. İşte üç doları bana kar kalıyor hiçbir şey yapmadan. Ama tabii burada önemli nokta, bu faizler sürekli değişiyor. Bunları sürekli takip etmeniz lazım. Ee, Compound'da yine o kadar değişmiyor. Ama Fulcrum'da bu faiz oranları çok hızlı şekilde değişebiliyor. Şimdi ben bunların ikisini de unlend edip e, borcumu ödemeyi göstereceğim. Şöyle direkt unlend diyorum. E, hepsini diyeceğim tabii. Unlend diyorum. Biraz hızlı olması açısından şunu biraz büyütmem lazım. Çünkü aşağıyı göremiyorum. Ha. Ee, biraz düşürelim. Çok pahalı. Tamam. Gas price'ımı düşürdüm sıfır nokta on sekize. Unlend demek için e, şey yolluyorum. Bir transfer isteği yolluyorum. sıfır nokta on sekiz, e, biraz on sekiz centlik bir Ethereum yolluyorum. Burada biraz beklememiz gerekecek sanırım. sıfır nokta sıfır sıfır üç şu anlık olarak Ethereum miktarım. Şimdi unlend yaptığım için buraya ne kadar yatırdıysam, ki sanırım buraya e, sıfır nokta on dokuzluk bir Ether koydum. O buraya geri gelecek ve tabii e, bıraktığım profit de aynı şekilde buraya geri gelecek. Ha, bu arada unutmamanız gereken bir nokta, bu yapan, e, yapılan işlemlerin hepsinde e, belli bir transaction fee vermeniz gerekiyor. Çünkü her faize yatırdığınızda ya da her işte kredi çektiğinizde e, her zaman bir transaction fee ödüyorsunuz ve bu aslında iyi bir gider oluyor. Yani karınızı hesaplamaya çalışırken bunları da katmayı unutmayın. Ee, oldukça önemli bir detay bu. Unutmadan e, mutlaka MetaMask cüzdanınızın açık olması lazım. E, bu işlemleri yaparken işte şifreyle vesaire şeklinde açmanız gerekiyor. Evet, şu an galiba işlem tamamlandı. Bakıyorum, aynen öyle. E, sıfır nokta yüz doksan üçlük bir, hatta karım da gelmiş. sıfır nokta on dokuz yatırmıştım. Ee, onun karını da aldık. Okey. Şimdi D A I'ninkini de aynı şekilde gerçekleştiriyorum. Unlend yaparak. Bunun da hepsini alacağım. D A I bize gelmeye çalışırken ben bu sırada Compound'u göstereyim aslında. Ben dediğim gibi burada yirmi dokuz dolarlık bir e, şey çekmiştim. Yani daha doğrusu ne kadar çektim biliyor musun? yirmi dokuz, yirmi sekiz nokta doksan yedi D A I çektim. E, bunun effective borrowing faizi, efektif faizi yüzde sekiz nokta kırk sekizdi ve bu e, yirmi dokuz nokta yirmi sekiz dolara ulaştı şu an iki günde. Ama burada bir yanlışlık var galiba. Çünkü Sanırım buradaki oran çok doğru değil. Çünkü e, normal şartlarda yani bu yüzde on bir ile, hatta bu başta yüzde on iki vesaire gibiydi veriyordu. Yani bunun ve ben neredeyse aynı zaman diliminde yaptım. E, bu yüzde sekiz nokta kırk sekizlik ve yüzde on ikilik, yani yüzde on birlik diyelim, hadi yüzde on birlik şeyin e, bu orana yetişmesi lazımdı aslında ama yetişemedi. İlginç şekilde. Bir yerde bir hata var ama çözemedim. Bu arada repay yaptım ben bu sırada ama heyecandan anlatamadım. Evet, şu an ödemiş bulundum. Ee, nasıl yaptığımı <laughs> göstereceğim çünkü e, yani videoyu oluştururken anlatacağım bunu. Çok garip bir şey oldu. E, hesaplamadığım bir şekilde yüzde doksan dokuz olmuş borrow limitim ve işte sıfır nokta sıfır sekiz arttığında o, e, bütün yatırdığım Ethereum gidiyordu. E, o gitmemesi için e, bir şekilde hallettim. Wallet'ımda hala biraz DAİ kalmış. Okey. O zaman aslında buradaki şey biraz yanlış gibiydi. Onu anlamadım. Ama ya ben bir şekilde buradan aldığımın e, borç olarak aldığım buradaki oranı e, Fulcrum'a yatırdım. Şu, bu şu an hala kendini güncelliyor galiba. Çünkü DAİ geldi bana. Bu farkında değil olayın. Şuna söyleyelim. <laughs> DAİ'yi kessin. Hı. Gördüğünüz gibi bakın yine düştü e, faiz. Demin yüzde on birdi, bu sefer yüzde on nokta dokuz. Çok değişken faizleri var. O yüzden e, ben dediğim gibi burada yüzde on iki faiz olduğu için ve burada yüzde sekiz nokta kırk dokuz faiz olduğu için ben işte iki günde iki sentlik bir kar etmiş oldum aslında. Hani çok gerekli miydi bu diye soracak olursanız tabii ki de değildi. Ama uzun dönemde baktığınız zaman gayet karlı olacaktır. E, bu arada burada e, Compound üzerinden kredi çekmeniz için belli bir miktarı teminat olarak vermeniz gerekiyor. O yüzden buna da işte collateral deniyor. O yüzden işte bu collateral rate'i, yani çubuğuna basmanız lazım. Ben şimdi bunu da çekmek istiyorum. Kendi cüzdanıma aktaracağım. Collateral'ı çekmek için de bu arada gördüğünüz gibi her şeyi çekmek için bir e, transfer oluşturuyorsunuz. Biraz ilginç. Yani ilginç değil aslında. Ethereum'un çalışma mantığına uyan bir şey. Ama ben yine yavaş yapacağım çünkü demin çok para harcadım <laughs> transfer yapmak için. seksen sente falan yaptım hızlı olsun diye ki burada likidasyonu görmeyelim diye. Ee, az kalsın sıfır nokta ikilik Ether'imiz çöpe gidiyordu. Yok yere sıfır nokta ikilik Ether'den alıyorduk. Ben aslında burada, e, gördüğünüz gibi sıfır nokta yirmi dokuz, sıfır nokta iki bin yirmi, iki bin yirmi dokuzluk bir Ethereum, e, teminat olarak verdim. Bunun karşılığında da yaklaşık, e, otuz dolarlık bir D A I aldım. Özür dilerim, yirmi sekiz dolarlık bir D A I aldım. Ama benim borrow limitim, yani kredi çekme limitim aslında, e, otuz iki dolar, otuz üç dolar vesaireydi. Yani ben beş dolara yakın bir şekilde bunu çekebildim. Ama Ethereum'un fiyatı düştüğü için ve aslında bu supply balance'da benim Ethereum'u yatırdığımın fiyatı, yani dolar karşılığı. Ne kadar Ethereum yatırdıysam burada o kadar dolar karşılığı var. Bu düşmeye başladığı için, ki bayağı düştü Ethereum. Ben bunu aldığımda Ethereum iki yüz otuz dolar vesaireydi. Ee, benim borrow limitim de düştü. Borrow limitim düşünce, e, ve borrow limite ulaştığı zaman, yani şuradaki değere, demin gösterdiğimiz değere, e, bu yatırdığım Ethereum çöpe gidiyordu. Şimdi ben bunu collateral yapmıştım. E, o yüzden, e, şimdi withdraw etmem lazım. Bu çünkü şu anda benim cüzdanımda değil. E, gördüğünüz gibi şunu bir saniye kapayım. E, sıfır nokta yirmi yirmi dokuzluk bir Ethereum'um vardı. Bunu çekiyorum şimdi. Burada gördüğünüz gibi collateral factor yüzde yetmiş beş, yani yatırdığınız paranın, e, yüzde yetmiş beşi kadar, e, şey çekebiliyorsunuz, kredi çekebiliyorsunuz. Ve işte burada aslında yatırdığınız Ether'den de yılda binde bir faiz kazanabiliyorsunuz. Tabii binde bir faiz hiçbir şeye yaramıyor. Onun yerine gidip Fulcrum'da yüzde on sekizlik faize yatırabilirsiniz. Bu arada bu pasif geliri nasıl elde etmeniz gerektiğini anlatacağım video serisi olacak. Çünkü çok uzun sürüyor gördüğünüz gibi. Ee, burada biraz tersten gitmiş olduk aslında. Nasıl yatırılır değil, e, yatırdığımız parayı nasıl çekeriz'e şu an bakıyoruz gibi biraz. Çünkü ben yine büyük ihtimalle, e, Fulcrum'a yatırırdım. Çünkü işte Ethereum yüzde on sekizlik faizi var ve gayet iyi bir faiz oranı gerçekten. Hatta yani ben yatırdığımda yüzde yirmi dörttü faiz oranı. Evet, şu an withdraw işlemi de gerçekleşti. Kendi cüzdanıma parayı çekebildim. E, sıfır nokta otuz dokuzluk bir bakiyemiz var Ethereum olarak. E, şu an evet, işte burada connect ettiğiniz zaman şeyinizi, e, cüzdanınızı, burada neyiniz var neyiniz yok gözükebiliyor. Şu an hiçbir borcum kalmadı. Borrow balance'ım yok. O yüzden interest rate'im de yok.